Abdullah İbni Mesud diyor, Efendimizle beraber oturuyorduk. Bir adam kalkıp gitti. Onun ardından başka birisi de ileri geri konuştu o giden kimse için. Gıybet etti yani, onun aleyhinde konuştu. Efendimiz buyuruyor, git dedi, ağzını yıka dedi. Dişlerinin arasında yemekler kalmış dedi. Çıkar onları dedi. Tabi bunu mecaz olarak Efendimiz buyuruyor. Adam diyor ki, ya Resulallah, dişim arasında ne çıkarayım ki diyor. Ben et yemedim ki diyor. Efendimiz sen diyor kardeşinin etini yedin buyurdu. Gıybet bu. Maalesef bu gıybet de ağız alışıyor buna, hoş görüyor. Gıybet nedir o zaman? Bir arkadaşının hatasını ortaya koymandır. Bunu koymakla ne oluyor bu gıybet? Niye gıybet zevk veriyor insana? Zevkini artırıyor gıybet etmek dedikodu. Çünkü onu küçültüyorsun. Onu küçülmenin altında kendini yüceltiyorsun. Bak o böyle böyle yapıyor, ben ondan üstün ben yapmıyorum. Zımmen bu. Onun için gıybet çok tehlikeli bir iş. Gıybet ettin ne olacak? Helalleşmedin dünyada da gitti. Bak arkadaş ben seni gıybet ettim. Allah da beni affet diyeceksin. O da affederse kurtulur. Affedemezse ne olacak? Kıyamet günü Allah'ın affı yok orada. Kıyamet günü o senden gelecek, sevaplarını alacak. Bitti, günahlarını, senin günahlarını alacak. Sevaplarını vereceksin. Arkadan günahlarını yükleneceksin. Onun için gıybet alışıldığı için nasıl bugün faize alışıldığı tabii geliyor. Yani Allah ve Resulü'ne harp etmek oluyor. Rüşvet alışıldığı tabii geliyor. Bu da öyle. Gıybete alışıyor, ağza sakız gibi gıybet oluyor maalesef. Namaz kılıyor, daha camiden çıkmadan gıybet başlıyor. Yani bütün kazancını boşaltıyor. Onun için Hasan Basri Hazretleri buyuruyor, madem diyor gıybeti, dedikoduyu çok seviyorsun, ananı babanı gıybet et de sevaplarını annene babana geçsin o zaman diyor. Onun için ağzımıza düğüm atacağız. Orada gıybet var, orada oturmak da iştirak etmektir, orayı terk edeceğiz. Abdullah Dehlevi Hazretleri silsileden gıybet olan bir yerden geçerken birdenbire hızlandı oradan. Talebesi dedi ki, "Üstad" dedi, "hızlandınız" dedi. Orucum bozuldu dedi. Niye orucunuz bozuldu dedi. Gıybet meclisinden geçti. Ona bir dedi inikas oldu dedi. Siz bulunmadınız, fakat geçerken oradan bir akis geldi buyurdu. Yani bir cife gördüğümüz zaman ikrah ederiz. Fakat dedikodudan ikrah etmiyoruz. Bu bir nedir? Bu kalbin hastalığıdır bu. Bu tedaviye muhtaç bir kalptir bu. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Veylü lüküllü hümezetil lümeze buyuruyor. Hepsine yazıklar olsun diyor. Bir mümini istihkar ettin, istifaf ettin, alay ettin, küçük gördün, kaş göz işareti yaptın. Hepsine yazıklar olsun Cenab-ı Hak buyuruyor. Bütün bu hareketlerin hepsine.
Velhâsıl işte seherlerde ki durumumuz nasıl? Onu görmek istersek gündüzleyin durumumuz nasıl bizim? Ölçü olarak. Sadi Şirazi Allah dostlarından. Ben diyor babam da diyor seyahatlere çıkardım diyor. Geceleri diyor kalkardım Kur'an-ı Kerim okumayı çok severdim diyor. Bir gece dedim, bak baba dedim, bütün hiç evde bir lamba yanmıyor dedim, hiç civarım. Yalnız şu bizim lamba yanıyor dedim. Bize ne mutlu dedim. Sadi sus dedi, konuşma dedi. Bak dedi, kiramen kâtibin ben onların bir şey yazmıyor dedi. Onlar bir gaflet çukurunda dedi. Sen ise onları küçük görünüyor, istikar ettin, istifaf ettin, sana yazmaya başladı onlar dedi, melekler dedi. Velhasıl nefsi terbiye işte bu, kat eflâ men zekkâ. Hatayı kendine çevireceksin. Hatta bir Allah dostu diyor ki, ne kadar incelik, zarif. Benim diyor müstahdemin diyor, benim çalışan kimsenin diyor, merkebimin diyor, huyu değiştiği zaman diyor, anlarım ki bu hata benden geliyordu. Benden gelen bir hata oraya aksediyor diyor. İnikas oluyor diyor. Zaman zaman birçok şeyden korkuyoruz. Deprem oluyor, korkuyoruz. Bir vefat geliyor, korkuyoruz. Aman bana da gelecek diyoruz. Esas korkulacak olan günahlarımız, dilimizden çıkan yanlış kelamlar. Merhamet ve şefkat fukara yalnız kendimizi düşünmekten korkmalıyız. İslam kültürünü yaşamak ve yaşatmaktan geri kalmamız dolayısıyla endişe etmeliyiz. Velhasıl mümin boş şeylerden, fazla şeylerden kendini koruyacak. Müminin gönlü daha bir rahmet olacak, gönlü bir dergâh haline gelecek. Hodgam olmayacak, diyargâm olacak. Çorak insan olmayacak, rahmet insan olacak. Yağmur gibi olacak. Her girdiği, her düştüğü toprağa hayat verecek. Güneş gibi o en kuytu yerde bile aydınlatacak. Velhasıl insan, hayvan, nebatat o rahmet insanıyla o güzel mümine bir hayat bulacak. Rahmet dile yansıyacak, mümin tatlı dilli olacak. Dilinde yılanın zehri olmayacak. Dini ne kadar ruhani ve latif bir dille anlatırsa o kadar tesir eder. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam Firavun'a gönderirken kavlen leyyina buyurdu. Yumuşak lisan kullan buyurdu. Suyun akışı gibi lisan kullandı. Anne babaya hitap ederken kavlen kerîmâ buyuruyor Cenab-ı Hak. İkramkâr konuş diyor. Kavlen sedîdâ buyuruyor. Faydalı konu, ne eksik ne fazla. İslam her şeyimize bizim bir ölçü getiriyor, bir nizam getiriyor. Latif bir dil olacak, kaba dil olmayacak. Yine Cenab-ı Hak misal veriyor. Dilin ne şekilde olmayacak? Lokman Hazretleri en çirkin, en bet ses merkeplerin sesidir buyuruyor. Demek tırmalayan bir ses, bir tırmalayan bir ifade olmayacak. Yani itici, eza verici, gönül şifa veren bir dili olacak Müslümanın. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, şunu iyi bil diyor, kalp diyor Allah'ın komşusudur diyor.
Çok mühim bu. Kalp Allah'ın komşusudur diyor. O diyor Cenab-ı Hakk'ın diyor zaten o kalpten daha yakın bir şey yoktur diyor. Duanı kalple yapıyorsun, ibadetini, arzunu kalple yapıyorsun. Hatta diyor mümin diyor asi bile olsa diyor yine diyor o kalpte diyor Cenab-ı Hakk'ın tecellisi vardır diyor. Komşuluğa dikkat et diyor. Yunus Emre de gönül çalabın tahtı. Çalap Allah. Çalap gönlüne baktı. İki can bedbahtı kim bir gönlü yıkar ise. Buna bir Müslüman çok dikkat etmesi lazım. Asabiyet bazen Allah korusun kötü neticeler veriyor. Onun için bir müminin bu hassasiyeti çok mühim. Bezmi Alem Valide Sultan vardı. Bunun hastanesi vardır Aksaray'da. Ta yüz küsür sene devam eder o hastane. Çok Salahat-ı Nisvan'dan bir hanımdı. Onun Suriye'de bir Şam'da bir vakfiyesi vardı. O vakfiyenin bir şartı da çalışan kimselerin yanlışlıkla kırdığı eşyaları tazmin etme vakfı. Onun azarlanmayacak, gönlüne diken batırılmayacak. Yani bugün insanın ufku oraya gitmesi imkân yok. Nasıl bir İslam kültürünün tesiri? Müstahdem kırdığı eşyalar dolayısıyla tazmin edilecek, o vakıf tazmin edilecek, o Müslüman azarlanmayacak. İstihkar edilmeyecek. Ebu'l Hasan Harkani Hazretleri buyuruyor, bir din kardeşini incitmeden sabahtan akşama kadar çıkan bir mümin o gün akşama kadar Resulullah Efendimiz beraber olmuş demektir. Eğer bir mümin bir mümin incitirse Allah Teala o günkü ibadetini kabul etmez buyuruyor Hasan Harkani Hazretleri. Mevlana diyor ki tatlı suyun başı kalabalık olur diyor. Ondan sonra onlar ki zekatı verirler. Vermen faaliyet göstereceksin. Nasıl faaliyet? Helalden kazanacaksın. Ona dikkat edeceksin. Verirken de dikkat edeceksin, en layıkını bulacaksın. O da dört kademe. Veriş, infak ediş. Zekat ve infak. Birincisi es-sâili vel mahrum. Sana gelip halini arz edene ona göre arz eden durumuna göre verirsin. Az veya da çok. İkincisi onun bir üstüne mahrum. Kim onlar? Teaffüf, iffet sebebiyle gelip halini arz edemeyenler. Onu sen arayıp bulacaksın. O senin vazifen. Peki onu nereden bileceksin? Cenab-ı Hak sen onları simalarından tanırsın buyuruyor. 273. ayet Bakara Suresi. Sen onları simalarından tanırsın mı? Demek kalbin senin bir röntgen gibi olacak. Bir müminin halini anlayacaksın.
O senin ruhunun inceliğinin ifadesidir. İnfak edin buyuruyor. Sadakalarınızı kendinizi Allah'a adayanlara verin. Fakat onları çok kimse varlıklı zanneder. Çünkü onlar halini söylemezler. Onlar iffet sahibidir. Sen onları simalarından tanırsın buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu zekat ikisi de. Estağfirullah. Üçüncüsü sadakaya geliyor. Daha öteye, daha yükseğe geliyor. Allah'ın sana verdiği paylaşacaksın. Ayet okuduğumuz ayette demin ne geçti? Onlar verdiklerinden dolayıyla kalplerinde bir şey geçmezler, bir üzüntü olma, sevinirler. Bir kardeşimin derdini gördüm diye. Ya bu sadakat Cenab-ı Hak alıyor onu. Onun bir üstünü daha var İnsan suresinde. O da kendine muhtaç olduğu halde yoksula, yetime ve esire verirler. Verirken de bir minnet altında kalma. Biz sana bunu Allah rızası için veriyoruz. Esbab-ı mucibe bildirirler. Zira abusen kamtarira o sert ve belalık, o kıyamet gününün şerrinden korkarız derler. Allah da o günün şerrinden onları korur. Nedir bunlar? Demek ki Müslüman nasıl bir incelecek, zarifleşecek, bir rikkat sahibi olacak, kendi istediğini paylaşacak bir mümin kardeşiyle. Onun için zekata dikkat etmek lazım. En asgariden. Hatta biraz da fazlasını vermek lazım. O zekatı verirken de sormak lazım, dikkat etmek lazım. Ben kime vereceğim diye. Kur'an-ı Kerim'de 8 yer gösteriliyor. Nasıl dünya işte arıyoruz, soruyoruz, bunda da arayacağız. Mahsul toprak, bu da zekatlı topraktan çıkan. Anadolu bir yerden geçiyordum. Baktım ekinler şöyle büyümüştü. Dedim maşallah dedim, bu sene dedim iyi mahsul var dedim. Yok dedi, işleri boş dedi. Bunun halkı dedim, öşür verir mi dedim. Yok dedi, nerede öşür bilmez bile burası dedi. Öşür ne zekattır? Topraktan çıkan zekattır. Bu neyle çıkar? Belada çıkar, musibetle çıkar. O çıkar ama kalmaz o. Çünkü bu nedir? Fakirin hakkını yemektir bu. Gasp etmektir. O kadar aç varken, Kur'an kursunda İmam okuyan o kadar garip talebeler varken sen onun hakkını gasp ediyorsun. Rahmetli peder derdi ki en kötü hırsızlık zenginin hırsızlığıdır. Zenginin fakirin malını çalmasıdır. Eksi hırsız zenginin malını çalar. Bu kötüdür çok. Fakat zenginin hırsızlığı beterin beteridir. O nedir? Zekatını vermez. Fakirin malını çalar. Onun için daima kulül af, Cenab-ı Hak fazlasını ver buyuruyor. Aşıracaksın, fazlasını vereceksin. Boşa vermiyorsun, kendine veriyorsun. Yine buyuruluyor ki ne kötü kazanır kazanır, bir de kazandıklarının harcamadan hesabıyla gider öbür tarafa. Velhasıl zekat borcumuz. Sadakalar da vereceğiz. Bu da belalara karşı bir siper-i saika, musibetlere karşı.
Yine buyuruyor kurtuluşa erenler, o takva sahibi ki bollukta ve darlıkta verirler. Bollukta bolluğuna göre vereceksin, darlıkta dar. Darlık bir hurma varsa yarım hurma vereceksin. İlla vereceksin. Vermemek diye bir şey yok. Müslüman verici olacak. Bir bedevi geldi. Ya Resulallah, bana İslam'ı dedi, anlat dedi. Efendimiz imanı, imanın şartını, İslam'ın şartları saydı onu, saydı. Tamam ya Resulallah. Bunlar hepsi tamam. Benden iki şey mazur gör dedi. Nedir dedi? Sadaka ve cihat dedi. Ben de sadaka veremem dedi. Çünkü ben malı çok seviyorum. Kıymetli malım benim. Zaten anca geçiniyorum dedi. Şu kadar devem var, şu koyunum var dedi. Cihat da dedi, canım da tatlı dedi. Bak der, bütün emirleri yerine getireyim dedi. Evet, tuttu elini şöyle bir salladı adama Efendimiz. Sen dedi sadaka vermeyeceksin dedi. Allah yolunda gayret de göstermeyeceksin. Soruyorum sen o zaman sen nasıl cennete gireceksin dedi. Adam o kadar ilgili, <laughs> tamam ya Resulallah dedi. Bundan sadaka da vereceğim dedi. Allah yolunda gayret edeceğim dedi. Velhâsıl insan şu dünyada bir veznedar olduğunu bilecek. Mal Allah'a ait, mal senin değil. El mülkü lillah. Ebu Leys Semerkandi Hazretleri var. O diyor ki veren diyor alana diyor teşekkür edası içinde olacak diyor. Veren olması kime verecek? Verdiğin zaman onun sevinciyle Cenab-ı Hakk'ın sen rızasını kazanacaksın. Alan kimse diyor hani dünya ihtiyaç. Sen ise Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacaksın. Kim daha kârlı? Cenab-ı Hak buyuruyor ki Kasas suresi 77. ayette Allah'ın sana verdiğinde onun yolunu harcayarak ahiret yurdunu iste. Allah'ın sana verdiğinde onun yolunu harcayarak ahiret yurdunu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Nasıl sana bir emredilmişse o şekilde bir hayat yaşa. Allah'ın sana ihsan ettiği, sen de insanlara ihsan et, yeryüzünde bozgunculuk çıkarma buyuruyor Cenab-ı Hak.